Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere nasıl telefonumuzu bilgisayar ekranına çevirebilirsiniz. Bakın arkadaşlarım, şu an telefonum normal. Şimdi arkadaşlar size bir uygulama göstereceğim. Bunu yüklemeniz lazım arkadaşlar. WinX Launcher mı? Launcher diye bir uygulama işte. Onu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın şimdi şunu tıkla. Böyle arkadaşlar biraz bekleyeceğiz. Hiç yapmanız lazım. Hiç bir şey yapmanız lazım değil. Zaten hemen böyle açtığınızda bakın şimdi arkadaşlar böyle oldu. Böyle şimdi karmaşık olduğu için arkadaşlar bunu açmanız lazım ekran döndürücüyü. Şimdi size göstereyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu an tam bir tane bilgisayar yaptık. Şöyle. Böyle. Bir de bu. Bakın. Güzel bir bilgisayara çevirdik. Arkadaşlar azıcık kasabiliyor ama yine de güzel oldu. Güzel oldu işte. Buralarda aramalar. Şöyle. Bazen böyle bir sayfa çıkacak. Buna tıklayın. Her zaman demeyin. Çünkü bir daha ana sayfaya dönemezsiniz. Sadece bir kere deyin. Çıkmak isterseniz arkadaşlar şuradan şurayı açıyorsunuz. Ay şurası, şu küçük butona tıklıyorsunuz. Böyle bir şey yes diyorsunuz. Bakın şimdi kendine gelecek. Böyle yine bir sayfa çıktı. Buna tıklıyorsunuz. Sadece bir kere deyin. Her zaman demeyin. Yoksa bir daha bilgisayar da yapamazsınız. Telefonla dönelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın buldum. Yeni bir bilgilendirme videolarından daha fazla istiyorsanız like atın arkadaşlarım. 3 like geçerse yeni bir videomla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.